Bütçede açıklamıştınız seksen beş yaş üstü hastalar vatandaşlarımız için her bir e, yaşlımıza bir aile hekimi uygulaması. E, bu uygulamanın detayları belli oldu mu efendim?
Şimdi bu projemiz önemli bir proje. Özellikle yaş alan çınarlarımıza hastaneye daha az gelmelerini sağlayarak sağlık hizmeti vermek istiyoruz. Bununla ilgili bir hekim arkadaşımızın, yanında bir hemşire arkadaşımızın, tekniker ve tıbbi sekreterin olduğu bir birim oluşturularak iki yüz elli kişiye bir birimin oluşturulduğu ve ağırlıklı hastanelerimizde bu birimlerin oluşacağı ve uzaktan sağlık hizmeti için de hekimle yaş alan çınarlarımızın iletişimde olduğu, rapor ve benzeri bir takım uygulamalarda hastaneye gelmeden çözümün getirildiği, yeri geldiğinde kan alma dahil olmak üzere evden bu hizmetin verilebileceği ve hastane ortamına gelinmesi gerekiyorsa yönlendirme, koordine etmek anlamında bu birim sorumlu olacak. Hastaneye gelme durumunda da hastanedeki organizasyonu da koordine edip planlayan bir hizmet şekli olacak. Bu anlamda dünyada da farklı, önemli bir hizmetimiz olacak.